Gözlerinde düşüklük varsa eğer doğru eyeliner'ı çekebilmek zorlaşır, ya bulaşır ya da karşıdan baktığında görünmez, yani işkence haline gelebilir. Instagram adresimde düşük gözler için sonu üçgenli eyeliner'ı göstermiştim. Gözü kapayınca üçgen oluşunu beğenmeyenler için yepyeni bir teknikle karşınıza geldim. Tamamen gözünüzü tanıtıp o şekilde makyajla ilerleyeceğim bu videoda. Her zaman olduğu gibi kanalımdaki ücretsiz dersleri kaçırmak istemiyorsan eğer abone ol ve beğeni bırakmayı unutma. Hazırsan başlıyoruz. Evet, umarım herkes harika bir hafta geçirmiştir. İlk defa doğru düzgün bayramı yaşayabileceğimiz bir bayram geldi. O yüzden herkesin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Ve dersimize geri dönüyoruz arkadaşlar. Bu bayramda şöyle güzel bir eyeliner çekelim. Biz düşük gözler. Şöyle gerçekten görünecek, hoş duran bir düşük göz eyeliner çekelim istiyorum. Bizim bu düşük gözlerimiz bambaşka bir anlam katıyor diye düşünüyorum bakışlarımıza. Öncelikle düşük gözü bir anlatalım. Eğer ki gözünüzün üzerine sarkan ekstra derinin varlığından bahsediyorsak gözlerinizde düşüklük var demektir. Bu fazla olabilir, az olabilir. Yani göz kapağınız gözükebilir benim gibi ya da gözükmeyebilir. Gözünüzde her türlü düşüklük vardır ve bu şekilde gözlerin makyajları, yani en azından eyeliner çekişleri farklı farklı olabilir. Çünkü biz normal bir eyeliner çektiğimizde gözümüz kapalıyken gayet güzel dururken karşıya baktığımız anda o eyeliner gözükmeyebilir. Şimdi her şeyden önce gözünü çok iyi tanımanı istiyorum. Eline ayna al ve bak. Katlanma çizgin nerede? Şimdi şu görmüş olduğun çizginin ismine biz katlanma çizgisi diyoruz. Adı üstünde katlanıyor. Şöyle daha net gör diye fırçamın ucuyla gösteriyorum. Şu görmüş olduğun çizgiyi bu şekilde uzatarak bir makyaj yapacağız. Yani buradaki amacım gözüm açıkken de kapalıken de güzel durabilecek bir eyeliner çizebilmek. Bunun için de hem alt kirpiklerimin çizgisini uzatarak, şöyle gösteriyorum. Alt kirpiklerimin çizgisini uzatarak hem de katlanma çizgisini uzatarak gözüm açıkken de kapalıyken de güzel duracak bir eyeliner çizebilmek. Şimdi klasik eyeliner ile düşük eyeliner'ı karşılaştırdığım bu videoda karşıya bakarak kaşlarımı kaldırmadan gözümü rahat bırakarak şöyle bir eyeliner çiziyordum. Ve bunu gözümün katlanma çizgisini yok sayarak çizdiğim için şöyle bir üçgen oluşuyordu ve bu üçgeni birleştirmeyecektim. Çünkü eğer birleştirsem tamamen amacından çıkmış oluyordu. Ayrıca klasik eyeliner'ı gösterdim. Burada dedik ki evet çok güzel duruyor. Gözün şekli tamamen değişiyor bu düşük göz eyeliner'ında ama gözüm kapalıyken kötü duruyor. O yüzden şimdi bu teknikle de gözüm hem açık hem kapalı güzel duracak bir eyeliner'ı göstereceğim. Öncelikle kaşlardan başlıyorum. Kaşlarımı kaş şekillendirici jelle yukarı doğru tarıyorum. Ben burada şöyle yapıyorum. Kaş rimeliyle kaş şekillendirici jeli aynı anda kullandığım için kaşlarıma daha kolay şekil verdiğimi düşünüyorum. Kaşlarım için son adım olarak ise ucu ince bir fırçayla şöyle tekrardan üzerinden geçiyorum. Bu şekilde de kaşlarım daha sık taranmış duruyor.
Ve tabii ki de ben kapatıcımı nasıl sürdüğümü artık biliyorsunuz. Gözümün tam alt, pardon gözüm değil, kaşımın tam altına açık renk bir kapatıcı kullanıyorum. Sonra göz kapağımı da daha kendi tenime dönük bir kapatıcı kullanarak kaşımdan böyle bir çizgi oluşturuyorum. Bu çerçeve kaşımın daha kalkık durmasını sağlıyor. Makyajın daha profesyonel durmasını sağlıyor. Bunu bütün make-up artistleri yapıyor dedik. Ayrıca kuru bir süngerle şöyle üzerinden geçiyorum ki güzelce karıştırılmış dursun kapatıcım. En sonunda Flormar'ın bu yeni, galiba yeni değil, yani yeni çıkan diyecektim ama yeni çıkan değil. Toz pudrasıyla şöyle gözümün hem altından hem üzerinden geçiyorum. Bu da gayet güzel sabitliyor ama yalan yok, biraz beni kuruttu. Eğer ki yağlı bir cilde sahipseniz o zaman sevebileceğiniz bir pudra ile sizi tanıştırdım demektir. Şimdi ne dedik? Gözümün çizgisini, kendi nötral çizgisini devam ettirecek bir çizgi çiziyorum kaşıma doğru. Ve tabii ki katlanma çizgisini de aynı şekilde kaşıma doğru devam ettirecek bir çizgi çiziyorum. Bu benim eyelinerımın kuyruğu oluyor, tamam mı? Daha sonra bunu tabii ki belirginleştireceğim. Belirginleştirdikten sonra da içe doğru fırçamı tutup ve karıştırmaya başlayacağım. Şimdi birazdan adım adım göreceksiniz ama ben bütün adımları size böyle yavaş yavaş göstermek istediğimden hiçbir adımı atlamıyorum, kesmiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi açılı bir fırça kullanıyorum ve bu fırçayla bir güzel o çizdiğim çizgiyi içe doğru karıştırmaya başlıyorum. Fırçanızı bu sefer ucundan tutuyorum. Normal eyeliner çekerken fırça kıllarının olduğu yerin daha yakınında tutuyoruz. Yani bu kontrolü arttırmak amaçlıdır. Şimdi tam tersi baskıyı azaltmak, daha güzel bir karışım sağlamak için, farı dağıtmak için bu sefer fırçayı ne yaptık? Ucundan tuttuk. Şimdi tırnak süsleme sanatı için kullanılan fırçayı aldım elime. Evet, yanlış duymadın. Gayet de güzel oluyor. Gerçekten fiyatları da daha uygun makyaj fırçalarına göre ve çok daha ince yapıdalar. O yüzden bu şekilde ince çizgi çizmek isterseniz eğer tırnak fırçalarına başvurun derim. Öyle düz ve ince çizgiler çekeceksiniz ki gerçekten kendi <laughs> performansınıza siz de şaşıracaksınız. Yapamam dediğim makyajları yapmaya başladım gerçekten bu fırçalar sayesinde. Evet, burada jel liner kullanıyorum. Maybelline'in bir jel liner'ı 01 Black isminde. Ayrıca üzerine biraz Duraline sıktım. Onunla da ilgili bir videom var. Neler yapabileceğinizi önceden çekmiştim. Hemen yukarıya tıklayarak izleyebilirsiniz. Şöyle şu şekilde eyeliner'ı biraz daha belirginleştiriyorum. Çizdiğim çizgilerin üzerinden biraz daha geçiyorum. Sonra temiz bir fırça alıyorum. Tekrardan üzerine geçiyorum. Yani buradaki amacım tamamen hani sert çizilmiş bir eyeliner'dan aslında artık bu grafik liner'a dönüştü. Buğulu bir şekilde gelen bir göz makyajına dönüştürmek. Bunun için de mesela o açılı fırçama tekrardan siyah farımı aldım. Siyah farımla yardım alarak tekrardan o jel liner'ın üzerinden geçip bir karışım elde edeceğiz. Yani aslında şöyle, hiç karışık gelmesin gözünüze. Sonuçta siz bu eyeliner'ı nereye koyacağınızı bildikten sonra emin olun onu buğulu hale getirsiniz. Onu bu şekilde gelmesi hiç zor olmayacak. Tekrardan karıştırma fırçamı aldım. Yani bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ben mükemmeliyetçi olduğumdan ötürü Şöyle bir daha üzerinden geçmek istedim. Gördüğünüz gibi hem açık hem kapalı ve karşıya baktığınızda saklanmayan bir eyeliner çekmiş olduk. Şimdi biraz maskara ekliyorum. Bu kıl fırça bir maskara. Maybelline'in False Lashes Lift ismindeki bu maskarasını kullandım. Kirpiklere veda, artık maskaralar ön planda dediğim videonun üzerinden tam bir yıl geçti. Bu yılda aynı şey geçerli bence. Fakat favori maskaralarım değişti. Yeni bu tarz video yapmamı istersen söylemen yeterli. Tabi hazır konusu açılmışken söyleyeyim. Bu maskara gerçekten kirpikleri aşırı derecede yoğun gösteriyor. Benim favori maskaralarımdan bir tanesi. Tabii kıl fırça maskaraları kullanmak bir tık daha zor. Hemen bulaşabiliyor. Bu şekilde her açıdan göstermek istiyorum. Bence her açıdan gayet güzel duran bir eyeliner çizmiş olduk bu arada. Şeri şu anda koşuşturuyor evde. Onun sesinden resmen sonuna getiremedim videonun ama artık videonun sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir şeyler öğrendiğim bir video olmuştur. Eğer öyle düşünüyorsan beğen ki ben de bu tarz videolar çekmeye devam edeyim. Eğer istek videolarım varsa bana yazmayı unutma. Bu haftalık benden bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Şimdiden iyi bayramlar. Seni çok seviyorum. Kendine çok iyi bak ve hoşça kal.